Şimdi o misali arz ediyorum. İslami eserlerde, kaynaklarda, kitaplarda çok ünlü İslam alimlerinin adı geçiyor. Büyük İslam alimleri var. Bunlardan birisi de Abdullah İbni Mübarek. Abdullah İbni Mübarek. Mübarek'in oğlu Abdullah diye geçiyor. Büyük bir fıkıh alimi. Müstedrek kitabında şunu şöyle anlatıyor. Bizzat onun ağzından size naklediyorum. Hac yolculuğu için çıkmıştım diyor. Hac yolculuğu. Hacı bitirmiş dönüyor. Yolda akşama yakın yolda bir karaltı. Karaltı. Hani ne çok karanlık ne çok aydınlık bir karaltı gördüm diyor. Yolda bir karaltı gördüm. Yaklaştım. Baktım ki ihtiyar bir kadın. Dikkatinizi rica ediyorum. Sırtında yünden bir elbise, başında da yünden bir örtü. Yaşlı bir kadın. Yaklaştım, selam verdim diyor. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedim. Yaşlı kadınlara selam kolay rahat verilir. Benim selamımı işitti ancak ve aleykümüsselam demedi diyor. Hani selamın alınış şekli belli. Demedi. Yasin suresinin 58 numaralı ayetiyle cevap verdi. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Yasin suresinden bir ayet okuyarak mukabele etti. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Hepiniz biliyorsunuz. Buralarda ne arıyorsun dedim. Tek başına yaşlı bir kadın ne arıyorsun buralarda dedim. Zümer suresinin 36. ayetini okuyarak cevap verdi diyor. وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ هَادٍ. Yolunu şaşırmış olanlara Allah'tan başka kılavuz yoktur ayetini okudu. Anladım ki yolu şaşırmış diyor. Kılavuzu, yani kafileyi kaçırmış. Yolunu kaybetmiş. Nereye gitmek istiyorsun diye sordum. Nereye gitmek istiyorsun diye sordum. İsra suresinin birinci ayetini okuyarak cevap verdi. Sübhanellezî esra bi abdihi leylen minel mescidil haram. Devam edin. İlel mescidil aksa. Hani Miraç gecesini Rabbimiz anlatırken İsra'da Habibini, Resulünü Mekke'deki Mescid-i Haram'dan alıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürdüğü ayet-i kerimesi var ya, bunu okuyarak cevap verdi. Anladım ki diyor, Mekke'de hacını yapmış, Kudüs'e Mescid-i Aksa'yı ziyarete gidiyor. Hedef orasıymış.
Ayetle cevap veriyor. Kaç gündür buralardasın dedim. Kaç gündür buralarda yapayalnız duruyorsun, bulunuyorsun diye sordum. Meryem suresinin 10. ayetini okuyarak cevap verdi. Selase leyalin seviyya. Tam 3 gündür buralardayım dedi diyor. Ayet de öyle zaten. Yanında yiyecek, içecek bir şeyin var mı? Ne yiyorsun, ne içiyorsun dedim. Yanında yiyecek var mı dedim. Şuara suresinin 79 numaralı ayetini okuyarak cevap verdi. Vellezî huve yut'imuni ve yeskîni. Beni yediren de Allah, içiren de Allah. Anladım ki bir veliye kadın, ehlullah bir kadın, Allah dostu bir kadın. Peki ne ile abdest, hadi yemek içmek için tamam, ne ile abdest alıyorsun? Yanında su yoksa, bu tenha yerlerde su bulunmuyorsa ne ile abdest alıyorsun diye sordum. Maide suresinin 6. ayetini okuyarak cevap verdi. فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. Suyu bulamadığınız zaman toprakla teyemmüm edin ayetini okudu diyor. Anladın ki teyemmümlüymüş. Benim ekmeğim var, yanımda ekmek var, sana vereyim mi, ister misin diye sordum. Bakara suresinin 187 ayetini okudu. Sümme etimmus siyame ilelleyl. Orucunuzu akşama kadar uzatın ayetini okudu. Anladım ki oruçluymuş kadın diyor. Bugün Ramazan değil, Ramazan-ı Şerif filan değil, bu ne orucu diye sordum. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَاِنَّ اللّٰهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. Bakara 185 okudu, 158 okudu. Allah için nafile oruç tutarsan mükafatını Allah verir ayetini okudu. Anladım ki nafile oruç tutuyor. Benim gibi niye konuşmuyorsun? Yani insan olarak benim gibi niye konuşmuyorsun? İnsan olarak benim gibi niye cevap vermiyorsun? Niye ağzından hep ayet, ayet, ayet? Benim gibi konuşsana dedim diyor. Kaf suresinin 18. ayetini okuyarak cevap verdi. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ اِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. İnsanın ağzından çıkan her bir kelimeyi vazifeli melekler zapta geçiriyor. Allah Allah! Kimin nesisin, kimlerdensin, kimin nesisin diye sordum. İsra suresi 36. ayetini okuyarak cevap verdi. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ اِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ اُولَٰئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Üzerine düşmeyen, hakkında bilgin olmayan şeyin peşine düşme. Çünkü Allah gözümüzden, kulağımızdan, gönlümüzden bizi hesaba çekecek dedi diyor. Seni alakadar etmeyen şeyin peşine düşme. Ayetle.
Özür diledim, kusura bakmayın, özür diliyorum dedim diyor. Hemen Yusuf suresinin 92. ayetiyle cevap verdi. La tesribe aleykümül yevm yagfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Benim Rabbim Erhamur Rahimindir. Seni azarlayacak değilim. Allah seni affeder dedi diyor. Ayet okudu diyor. Seni kendi deveme bindirip kafileye yetiştireyim mi dedim. Bakın konuşma devam ediyor. Böyle ha konuşuyorlar. Seni kafileme, deveme bindirip kafileye kavuşturayım mı dedim. Derhal Bakara suresi 197. ayetini okuyarak cevap verdi. وَمَا تَفْعَلُوا مِنْ خَيْرٍ يَعْلَمْهُ اللّٰهُ. Hayırlı bir iş yaparsan onu Allah bilir, mükafatını verir. Anladım ki diyor gönlü var deveye binmeye. Deveyi çöktürdüm diyor yere. Çöktü deve, binsin diye çöktürdüm. Buyurun binin, binin dedim diyor kadına. Yaklaştı, binmeden evvel Nur suresinin 30. ayetini okumaya başladı. Kullil müminine yaguddu min ebsarihim ve yahfazu furucehum. Mümin erkeklere söyle, yabancı karılara bakmaktan gözünü indirsinler. Ayet okuyor kadın. Binerken elbisesi yırtıldı diyor. Binerken deveye elbisesi takıldı, yırtıldı. Birdenbire baktım Şura suresinin 30. ayetini okuyor diyor. وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ. Başınıza gelen bütün musibetler sizin yanlışınızdan ve elinizle olan hadiselerdir. Ayet okudu. Deveyi çekip gitmeye, götürmeye başladım diyor Abdullah İbni Mübarek. Yularını aldım diyor devenin, çekiyorum. Hızlı hızlı gitmeye başladım ve bir de yüksek sesle bağıra bağıra gitmeye başladım diyor. Hu hu filan diye bağırarak hızlı gitmeye başlayınca birdenbire Lokman suresinin 19. ayetini okumaya başladı diyor kadın. وَاقْصِدْ ف۪ي مَشِّكْ وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ اِنَّ اَنْكَرَ الْاَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ. Ayet. وَاقْصِدْ ف۪ي مَشِّكْ, yürümeni mutedil yap, ortalama yürü, mutedil yürü, güzel yürü. وَاغْضُضْ مِنْ صَوْتِكَ, sesini kıs, öyle anormal bağırma. Anlamsız kelimeler çıkartma, ses çıkartma. İnne enkerel esvâti lesavtul hamir. Seslerin en çirkini eşek sesidir. Ayet bu. Öyle utandım ki diyor bana, niye bağırdığımı hayret ettim diyor. Elimi kulağıma atarak şiir okumaya başladım diyor. Bu sefer manasız bağırmak yerine elimi kulağıma attım, şiir okumaya başladım diyor Abdullah İbn Mübarek. Hemen diyor kadın Müzemmil suresi 20. ayetini okudu. فَقْرَؤُوا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ. Şiir okuyacağına Allah'ın kelamı Kur'an'ı oku. Hemen beni ikaz etti diyor.
Sana çok hayır verilmiş ey yaşlı kadın, ey mübarek kadın, sana çok Allah çok hayır vermiş dedim diyor. Zümer suresi 9. ayet okudu. İnnemâ yetezekkeru ulul elbab. Ancak akıl sahipleri bunun farkına varabilir. Biraz yol aldıktan sonra biraz ezan okundu mu? Toparlıyorum ben ezan. Bu çok uzun bu. Bu saatlerce sürer bu. Biraz yol aldıktan sonra diyor tekrar konuşmaya başladım. Susup duramıyorum ki diyor alim adam Abdullah. Bir de kadının bu halini görünce hayretler içinde kalmış. Biraz diyor yol aldıktan sonra kocan var mı? Senin kocan mocan var mı dedim diyor. Birdenbire diyor, birdenbire Maide suresinin 101 numaralı ayetiyle cevap verdi. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tes'elû an eşyâe in tübde leküm tesü'küm. Ey müminler! Üzerinize düşmeyen şeylerden soru sormayın. Açıklanırsa hoşunuza gitmez. Ayetini okudu diyor. Anladım ki memnun kalmadı benim bu sorumdan. Kafileye yetiştik. Kafileye yetiştik diyor. Kavuşturdum, yetiştik. Kafilede kimin var? Kimin kimsen var mı kafilede diye sordum diyor. Kehf suresinin 46. ayetini okudu diyor. El malu vel benune zinetul hayati dünya. Mal ve çocuklar, oğullar, çocuklar dünya hayatının zinetidir, süsüdür dedi. Anladım ki kafilede çocukları var diyor. Ayetle. Oğulların kafilede necidir, ne iş yaparlar, kafilede niçin bulunuyorlar diye sordum. Nahil suresinin 16. ayetini okuyup cevap verdi diyor. Ve alamat ve bin necmi hum yehtedun. Ve bin necm, necim yıldız demek. Ve bin necmi hum yehtedun. Onlar yıldızlara bakarak insanlara kılavuzluk ederler. Anladın ki bu kadının çocukları kafilede kılavuzmuş diyor. Hep ayet. Devam ediyor. Oğullarının adlarını sordum diyor. Çocuklarının isimleri ne? Adları ne diye sordum diyor. Ayet okuyarak hepsine cevap verdi. Vettehazallahu İbrahim'e halila ayetini okudu. Anladım ki oğlunun biri İbrahim diyor. Ve kellemallahu Musa teklima ayetini okudu. Anladım ki öbür oğlunun adı da Musa diyor. Ya Yahya huzil kitabe bi kuvve ayetini okudu. Anladım ki üçüncü oğlu da Yahya diyor. Hep ayet.
Bu sefer isimlerini de böylece ifade edince diyor, ben çağırdım. İbrahim, Musa, Yahya diye çağırdım diyor. 3 tane delikanlı geldi. 3 delikanlı geldi. Öyle nurlu yüzleri vardı ki ben ömrümde öyle nurlu, güzel insanlar görmedim diyor. Oturdular diyor. Annelerine sarıldılar, elini öptüler, oturdular diyor. Hepimiz oturduk. Tekrar yaşlı kadın diyor, ayet okumaya başladı. Ne yaparsa ayet. Şu ayet okumuş. Çok ilginç. Kehf suresinin 19. ayetini. فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ اِلَى الْمَد۪ينَ فَلْيَنْظُرْ اَيُّهَا اَزْكَى طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِنْهُ. Ayetin manası şu. فَبْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرِقِكُمْ هَذِهِ اِلَى الْمَد۪ينَ. Şu parayı alsın biriniz şehire gitsin. Şu parayı alsın, içinizden birisi şehire gitsin. فَلْيَنْظُرْ اَيُّهَا اَزْكَى طَعَامًا. Yiyecek şeylere baksın, hangisi güzel, hangisi temiz bir yiyecekse فَلْيَأْتِكُمْ getirsin bir rizkın rızkı minhu. O çarşıdan yiyecek alsın, rızık getirsin de hep beraber yiyelim ayetiyle cevap verdi. Anladım ki diyor acıkmış ve misafire ve herkese yemek ısmarlamak duasıyla, gayretiyle çırpınıyor. Hemen diyor çocuklardan birisi koştu. Ve yiyecek getirdi diyor. Bir kucak yiyecek getirdi, önümüze koydu. Annelerinin, benim, hepimizin önümüze koydu diyor. Bunun üzerine kadın tekrar bir ayet okuyarak mukabele etti. Hakka suresi 29. ayet. Külü veşrebu heniyen bima esleftum fil eyyamil haliye. Ayetiyle külü yiyin, veşrebu için, heniyen helal olsun, afiyet olsun. Bima esleftum fil eyyamil haliye. Geçmiş günlerde ve dakikalarda Allah rızası için yaptığınız hayırlara mukabil şimdi oturun yiyin ayetini okudu diyor. Yemek teklif ediyor. Ben diyor yemeğe oturmadım. Abdullah Mübarek yemeğe oturmadım. Dedim ki diyor, annenizin bu halini bana anlatmadan neden kendi lisanını konuşmuyor, neden beşeri bir lisan konuşmuyor, neden memleketinin dilini konuşmuyor da ne yaparsan ayetle cevap veriyor, bunun sebebini söylemeden vallahi lokma yemem dedim diyor. Onlar dediler ki diyor, vallahi annemiz 40 senedir ne evde, ne köyde, ne bizim yanımızda, ne hiçbir yerde 40 senedir Kur'an'dan, ayetlerden başka ağzından dünya kelamı çıkmıyor, günahkar olurum, cehenneme giderim korkusuyla Kur'an'dan başka bir şey konuşmuyor dediler diyor. 40 senedir.
Ve ben de şaşırdım diyor. Hâzâ fadlullah yu'tihi men yeşâ. Bu ne üstünlük, bu ne yüceliktir ki Allah bunu sevdiğine ve dilediğine verir. Ve bu devam ediyor. İnşallah zaman zaman bu mükalemeyi, bu konuşmayı Kur'an'la nasıl bütünleştiğini, Kur'an'ı nasıl hayatına, hayatını da Kur'an'a nasıl özümleştirdiğini ifade için örnek olarak söyledim. Allah Kur'an'a göre yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin. Ramazan Kur'an ayıdır. Kur'an'ı yaşama, Kur'an'ı okumak ne kadar mühimse vallahi yaşamak o kadar daha mühim. Ondan çok daha mühim. Bakın şu ihtiyar kadının haline. Allah cümlemizi Kur'an'a göre düzenlenmeyi, Kur'an'a göre, Kur'an'a indeksli olmayı, Kur'an ekseninde yaşamayı, Kur'an çizgisinde yaşamayı cümlemize muvaffak eylesin.